Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz açılıma hoş geldiniz. Ay kart düştü. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Ee, evet, bugünkü açılımımızın konusu aşk hayatıma kim geliyor? Bakalım. <laughs> Ee, bir tane, iki kartımız, iki destemiz var. Düzeltiyorum. Biri Lord, biri Lady. Ee, odaklanın ve seçin. E, çünkü erkek de izleyenlerimiz var. Erkekler için aslında Lady koydum. Hani belki onlar da bir kadın karakter seçmek isterler diye düşündüm. Ve bir Lady koydum. Ee, ama yine erkekler Lord'u da seçebilir. Yani öyle hani erkekler şunu seçsin, kadınlar şunu seçsin gibi bir ayrım yok. İsteyen istediği kartı seçebilir. Hangisine seçiliyorsa, çekiliyorsanız onu seçebilirsiniz. Ama hani daha seçici olsun diye o şekilde ayırdım. Ayırmak istedim. Yani ben hani kararsız kalabiliyor bazen insanlar hangisini seçsem diye. Lady'yi seçebilir ya da işte Lord'u seçebilir kararsız kalan kadınlar. Evet. Başlayalım. Bayanlar önden. <laughs> Lady ile başlayalım. Evet. Şimdi aşk hayatınıza kim geliyor? Kim geliyor? Bir, bir değil iki kişi geliyor. <laughs> Bir değil iki kişi geliyor. <laughs> Evet. Aşk hayatınıza iki sağlam seçenek geliyor arkadaşlar. Bakalım nasıl biri peki birincisi? Birincisi çok neşeli, sıcakkanlı, böyle eğlenceli biri. İkincisi, uf, ikincisi kaygılı biraz. Kılıç dokuzusu çıktı. Bayağı kaygılı biri geliyor. İki kişi geliyor. Biri çok eğlenceli, neşeli, diğeri biraz kaygılı ee, biri. Peki e, diyelim ki siz e, neşeli ve eğlenceli olanı seçtiniz. Nasıl ilerler ilişkiniz? Adalet kartı çıktı. Diğeri için de seçeyim. Kılıç dokuzlusunu seçtiniz diyelim. <laughs> İmparatoriçe. Çok anladım. Yani şöyle, e, şunu apaçık bir şekilde söylemek istiyorum arkadaşlar. Güneş kartını seçtiğinizde, yani bu eğlenceli kişiyi seçtiğinizde bence ne kadar veriyorsanız ilişkiden o kadar alırsınız. Umarım kart görünüyordur ya. Şöyle yapalım. Ne kadar verirseniz o kadar alırsınız ilişkiden arkadaşlar. Verdiğinizi alırsınız. Seviyor musunuz? Sevdiğiniz kadar sevilirsiniz. Bu güzeldir. Ama bu kılıç dokuzlusu kartındaki kişi Ya ilişkide sanki imparatoriçe kartıyla sanki ilişkinin annesi olacakmışsınız gibi. Ya da babası olacakmışsınız gibi. Nasıl anlatıyorum hemen. Hmm, öncelikle bir erkek üzerinden anlatacağım. Sonra bir kadın üzerinden yine örnekleyerek anlatacağım. Şimdi bazı erkekler var ilişkilerde ve annelerinin memelerinden kadının memelerine bir geçiş yapıyorlar. Yani annesinin bakımından bir başka kadının bakımına doğru gidiyorlar ve ilişkiden karşısındaki kadından onun annesi olmasını istiyorlar. Bebek gibi davranıyorlar ve Türkiye'deki birçok kadın da böyle yetiştirildiği için onları bebek bakıcılığını üstleniyor. Yine bunun aynı şekilde baba versiyonu var. Var. Bazı kızlar bazı erkeklerden babası olmasını istiyor ve e, babaları gibi davranmasını istiyor. Bu bir ilişki olmuyor. Adam hep güven veren, sağlam bir dağ gibi durmak zorunda falan, böyle saçma sapan bir ilişki. Ama bu ülke yine buna da izin verdiği için e, bu da yine alışkın olduğumuz bir rol. Yani birinde şu kılıç dokuzlusuyla biraz kaygılı olan kişiyi seçerseniz anne ya da baba olacaksınız, ebeveyn. Diğerini seçerseniz tam bir ilişki yaşayacaksınız. Burada karar vermeniz gereken şey, siz nasıl bir ilişki istiyorsunuz? Buna karar vermeniz gerekiyor sevgili Lady destesini seçenler. Şimdi diğer desteğe geçelim. Açılımınız bu kadardı. Eğer açılımı beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz mail adresim, Instagram adresim açıklama kısmında yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Eğer yurt dışından da açılım yaptırmak isterseniz yine yazabilirsiniz. Ben yurt dışından açılım yaptırmak istiyorum diye. E, konuşuruz hani nasıl yapacağınızı. Evet. Geçelim ikinci desteğe. Lord destesini seçenler. Bakalım sizin hayatınıza kim geliyor?
Asa şövalyesi çok güzel. Bu arkadaş böyle çok canlı, hareketli muhtemelen. Ben yay burcu enerjisi alıyorum genelde. Asa şövalyesinden bir de koç burcu enerjisi alırım. Ee, ben öyle alıyorum. Yani bu kart o anlama geliyor değil. Ben öyle anlıyorum. Yani enerji alıyorum. Öyle bir vibe alıyorum genelde. Şöyle böyle hareketli, kıpır kıpır biri. İşte e, ulaşmak istediği şey için ulaşan, böyle tez canlı biri. Ama aynı zamanda tabii bu tez canlılık bazen şey olabilir. Yani işte Asa şövalyesi, yani ateş grubu olduğu için işte bir şey ister, gider onu alır, <laughs> aldıktan sonra sıkılır falan. Böyle bir şey olabilir. Bakalım e, bu kişiyle olası gelecek nasıl olabilir? Ermiş kartı. Anladım. Şimdi bu şey bir ilişki olur. Nasıl bir ilişki olur? Bu ilişkiyi yaşarsanız eğer bu kişi <laughs> arkadaşlar açık konuşalım. Tamam yani, yani yalan söylemeyeceğim. Burada umut pazarlamaya da gerek yok. Ya, gerek yok yani bu konuda. Ee, Asa Şövalyesi ile bu kişiyle bir ilişki yaşarsanız bu bir flört olur. Ama ciddi bir ilişki değil. Öyle bir vibe almıyorum. Ve bu flörtten sonra siz, durum şöyle olur. Bence bu sizsiniz yani. O flört ediyorsunuz bir süre sonra gidiyor. Ve ermiş kartıyla siz böyle bir inzivaya geçiyorsunuz ve kendi halinizde kalıyorsunuz. Biraz kendinizi dinliyorsunuz. Nasıl bir insan, buradaki baykuş çok dikkatimi çekti. İşte nasıl ilişkiler daha sizin için iyi olabilir düşünebilirsiniz. Ya da hayatta ne, daha neler yapabilirim? Gerçekten ben ilişkimi istiyordum ya falanı düşünebileceğiniz bir hale geçebilirsiniz bu ilişkiden sonra. Ya da bu ilişkiyle birlikte <laughs> olabilir bu. Ee, karşı taraf e, biraz şey, e, bunu karşı taraf için seçtim. Karşı taraf sanki bir ilişkiyi bitirip gelmiş ve kupa beşlisiyle sanki böyle biraz, biraz o eskide kalmış, geçmişte olmayanlarda kalmış bu kişi sanki. İşte böyle bir ilişkim vardı falan. <laughs> Biraz sanki hani bazı insanlar yapıyor çünkü bunu. Kadın erkek fark etmiyor. Ayrılıyorlar. Ayrıldıktan sonra da unutmak için başka biriyle birlikte oluyorlar. İlginç bir şekilde. Ben ben ilişki işlerini her zaman ilginç bulmuşumdur bu arada arkadaşlar. <laughs> O yüzden. <laughs> İlişki geçmişim bir beyaz sayfa kadar tertemizdir. <laughs> Hakikaten bazen insanları anlayamıyorum. Hmm, bir şeylerden kaçmak için bir insanı kullanmamalıyız. Bu ayıptır. Günah, ayıptır yani. Rezillik bir şey bence. Hoş değil. Doğru olan da değil zaten. Kardeşim, birinden ayrılırsan otur yasını tut. Tamam mı? Niye sen milleti oyalıyorsun ki? Niye oyalıyorsun ki? Karşıdan gelen kişi sinirlerimi bozdu bu arada. Niye oyalıyorsun? Neyse. Kılıçasıyla siz bu ilişkinin iyi bir fikir olabileceğini düşünüyorsunuz. Çünkü karşı taraf biraz istekli geliyor. Bir başlayalım falan diyorsunuz. Bir flörte giriş yaparsınız sevgili. Birinci deste. Bir flört edin bakalım neymiş derdi, bir öğrenin, bir bakın. Sonra zaten nasıl bir ilişki isteyip istemediğine karar verecek, istemediğinize karar vereceksiniz gibi görünüyor. Evet, gelen kişiden pek hoşlanmadım. Direkt reddedebilirsiniz. Yani yine size kalmış. Ama hoşunuza giden biri ise uzun zamandır hani bir tanışıklığınız varsa bir deneyin, bir görün yani. Ama sanki böyle bir olmayan kalp kırıklıkları falan var. Onlar, onların ne iş var abi? Bu ilişkide tamam ne iş var yani? Biten bitmiştir. Bırakın, bırakın artık ya. Uf. Sıkılıyorum böyle olunca. Bittiyse bitir kardeşim yani. <laughs> Şu an hakikaten yani karşı tarafla ben müthiş zihinsel savaş veriyorum yani. Yeter ya. Evet, Lord destesini seçenler. Size gelecek olan kişiye sinirlendim. Açılımı beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. <laughs> Sinirim bozuldu. Gerçekten güleceğim şimdi ya. Ayıp gerçekten. Hakikaten ayıp. Gelme ya. Böyle geleceksen gelme yani. Niye geliyorsun? Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında mail adresimi, Instagram adresim yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz tabii ki. Eğer yurt dışından da açılım yaptırmak istiyorsanız oradan da ulaşabilirsiniz. Bakım yapıyorum. Ben anlatıyorum size nasıl yapacağınızı. Böyle. Umarım güzel şeyler olur. Bu kişi de gelmekten vazgeçer ve daha iyi biri gelir inşallah size. Amin. <laughs> Daha güzel, daha sevileceğiniz, sevdiğiniz bir ilişki olsun. Hak ediyoruz ya. Etmiyor muyuz? Ediyoruz. Bu desteği seçmedim ama hayır yani bu duygudan hoşlanmıyorum. Ediyoruz. Hak ediyoruz ya. Herkes sevilmeyi hak ediyor kardeşim. Bitti. Bitti. Gıcık oldum şu an ya. Görüşürüz. <laughs> Lord destesini seçenler. Kendinize iyi bakın.